Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BTS oyuncağıyla karşınızdayım. Evet, şimdi benim BTS'den sandığım kadarıyla Jimin diye bir şey var. Oyuncu. Bakın burada da görebilirsiniz. Ben çok anlamadım siyah beyaz olduğu için ama neyse. Bu sandığım kadarıyla sanıyorum ki Jimin. Ben de zaten orada çok şey olduğunu bilmiyorum. Hangi karakterler olduğunu bilmiyorum. Ama işte bugün ve bunu açacağım. Merhabalar. Evet. Şimdi bu kesinlikle orijinal, çakma değil. Haberiniz olsun. Şimdi açıyoruz. Ben yolculukta duramadım. İşte böyle soydum, belki açılır dedim. Hem açmak istemedim, video çekecektim. Hem de böyle istesem de istemesem de deyip açmaya çalıştım rolcükten. Neyse. Arkadaşlar açıyorum, açıyorum, açtım. Vay canına. Daha doğrusu açıyorum hala. Arkadaşlar şimdi bunu dediğim gibi açıyorum ve açtığım için de mutluyum, çok mutluyum. Siz de Toy Shop AVM'lerden alabilirsiniz. Ben bunu Marina'dan aldım. Aşırı ucuz değildi. Ucuz değildi. Onu belirteyim ama neyse. Ben video çekeceğim için burada bir şey yapışmıştım. Fiyat logosu. Onu da çıkarttım. Aa, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Evet, arkadan konuşma sesleri geliyorsa özür dilerim. Daha yeni geldik de eve. Yırtayım bakalım, yırtacağım, yırtacağım bakalım, yırtacağım. Arkadaşlar var bebeğimizi açıyoruz. Ken bebeği tam açıyoruz. Evet, poposu da biraz büyükmüş. Hadi ayıp oldu biliyorum da. Yani popom da senin büyük bir zahmet. Aa. Neyse bunu da buradan kurtarırız. Gördüğünüz gibi aşırı kolay kurtarabiliyoruz. Jimin cağımızı, Jimin cihazımızı kurtarıyoruz. Oh, saçları biraz şey böyle kremsi. Çok kaliteli değil saçları ama yine de değer. Oh, şunu çıkartalım hemen. Ya birleşikmiş bu da. Ama Jimin'den daha bu kadarını beklemeyin. Jimin daha fazla iş görür. Ah, çıkartabilirsem göstereceğim onu da. Çok yaşa. Ama yalnız arkadan çok konuşma sesleri geliyor. Lütfen.
Arkadaşlar yani tam bir açacağım. Heh. Arkadaşlar Jimin burada. Jimin, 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 Jimin. Zaman. Bunu çıkarmaya çalışıyorum. <gasps> İnanmıyorum, kafalarından da varmış arkadaşlar. Ben bittim. Anne! Bana bir makas getirir misin? Kafasından da bağlıymış. Bunları da kesmek gerek. Ha, çıkartamaması dedim dolandığı içinmiş. Arkadaşlar kesinlikle çok efsane. Eklemleri cidden de oynuyor. Ama neyse. Keselim bakalım bakalım. Ben bunu... Ah, saçını kesiyordum az kalsın. Ben bunu bilerek istedim çünkü eklemli erkek Ken bebeğim hiç yok. Yani gerçekten hiç yok. Çok istiyordum. Karşımıza Jimin çıktı. Tabii ki de ben buna Jimin değil başka bir isim koyacağım. Havalı bir isim bulunca söylerim. Kesemiyorum ki arkadaşlar. O tam çıktı bu. Şimdi bunu çekeceğiz. Oh, bu da çıktı. Vay canına arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz bir şey. Elleri oynuyor, kolları oynuyor. Kafası, oh, bu da oynuyor. Burada bütün eklemleri sanırım sandığım kadarıyla oynuyor ve ayakları oynuyor. En merak ettim. Oh my gosh. Oynuyor gerçek. Aa. Durun, lastik varmış. Oh my gosh'ta kalmıştık. Devam ediyoruz. Oh my gosh. Çok efsane. Efsane. Ben hemen şu kıyafetin kalitesine bakmak istiyorum. Lüks müsün Jimin? Aa, çıkmıyormuş. Pantolon da çıkmıyor. Yok, pantolon da çıkıyormuş. Bir zahmet. Bir zahmet. Arkadaşlar efsane güzel Jimin'imiz. Bakın burada da bir kapşonlu var. Kapşonlu bir sweatshirt seçmiş. Aferin sana Jimin'cim. Havalar sonuçta soğuyor. Hazırlıklı gelmişsin evimize. Hoş geldin. Biraz buruşuk. Ben bunu ütüyle ütülerim ama. <gasps> Jimin, Jimin, Jimin var. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı takip edin. Jack'la Pinar Bodur birleşik yazılıyor. Ve oraya sanırım bunun da fotoğrafını atacağım. Neyse, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye bye. Bye bye. Benden isterseniz ben İngiltere'den geldim, haberiniz olsun. Doğru söylüyor ama. Neyse, görüşürüz.